Hani adamlar şeyden şikayet ediyor. Türkiye'ye çok uygun veriyorsunuz oyunu falan. Birçok kişi de bunu zaten öncesinden keşfetti. Bölgeyi falan değiştirip Türkçe fiyattan alıyorlar. %20-25 kadar fark ediyor birçok oyunda. Bazı oyunlarda daha kritik bir fark vardı. O makası da yavaş yavaş kapatmaya başladı şey. Oyun geliştiricileri yavaşça zam yapmaya başladılar. Şimdi şöyle bir sıkıntı var Türkiye'de şu anda. Merkez Bankası'nın belirttiği faiz oranına çoğu şey uymuyor piyasa. %5, %7 kadar bir makas var şu an. Gerçek piyasayla Merkez Bankası arasında. Hani bu yakın zamanda Valorant'a zam geldi, Prime'a zam geldi ya. Sebebi ne zannediyorsunuz? Direkt şey işte bu makasın şeye farkı. Nice, iyi başladık diyebiliriz. Yetişebilecek miyim emin değilim. Sanmıyorum. Yetiştik, güzel. Hayır, inanılmaz, inanılmaz. Lanet olsun. Ya orada bir acele ettim ya. Orada bayağı bir kötü oldu benim için. Neyse burada düşüyor galiba. Düşmüyor. Ya o kadar hatalı işler ki. Yani orada bir acele ettim ya. Çok kötü oldu ya. Aleykümselam Nafil. Stray. Hoş geldiniz.
Çünkü oyun başında jenler hızlı gidiyor.
Gerçekten öyle ya.
Dönebilir. Dönebilir maç. Sakin ol. Tilt olma.
Ha doğru. Sprint Burst var kardeşim de. Bu save'e gidecek. Uzaktaki birisinin gelmesi lazım save'e. Yoksa free hit yer bu. Aa taş varmış. Taşa vurduk. Okey, iyi bir konumdayız şu anda. Save'le de. Umarım saplantı değildir. Nice. Düşürürsün o paleti. Bir hata yaptı ufak. Hemen aldık şöyle. Geçen sene bugün mü? Doğum günümüz kutlu olsun diyelim. Tanışma günümüz daha doğrusu. <laughs>
You summoned me.
Aa, çok bağırıyor, kafamı yedi.
I came.
Bu saplantı, ben bunu komple salabilirim. Save ve City'yi kaybetmeyelim hiç. Benim sesim oyunun sesinden az geliyorsa bir ayar yapabilirim o konuda bu arada chat. Ne diyorsunuz?
Chat katılıyor herhalde.
İyi mi geliyor? Okey, güzel. <clears throat> Berat'ın sesi iyi geliyor mu size peki? Onun da infosunu verin.
Alo.
Bugün nasıl geçti? Biraz konuş istersen. Neler yaptın?
Bugün değişik bir gündü. Ehliyet sınavına gittim. Orada liseden hocamı gördüm. Ben onu tanıdım da o beni tanımadı.
<laughs>
Hiç yapamadık. Ama normal yani. Bir buçuk ay yaptım. Geçtiğim için. Kadın hatırlamadı beni.
İblis ya düşürmedi. <laughs> Baitlemeye çalıştım paleti de. Beceremedik. İblis herif ya. Nereye gittin aga peki?
Şu an bana sesin az geliyor diyor.
Az mı geliyormuş?
Ama başka yorum yapan olmadı.
Okey, ayarladık galiba. Aleykümselam Mike, sana ne var? İyiyiz. Buradayız. Otur bakalım. Heal attılar Yunjin'e.
Ha, yok demin, evet. 3-4 kişi az demiş, pardon görmedim. Yukarıda kalmış.
Ah. NT. Dolaba mı girdin lan zincirden kurtulmak için?
Okey, kimse yok. Gel.
Pinhead iyi oynuyor ya.
Aa, sabotaj yapıyor biri. Chat'te Pinhead oynayan var mı benim gibi? Yani Pinhead oynayan var mı bu karakteri?
Valla ben bir dönem iyi oynuyordum da sonra hiç o kadar iyi oynayamadım ya bir daha.
No vision. Neredesiniz abi? Lan taşa çaktık. Var mı burada biri? Nope. Sanmıyorum. Yok gibi. Orada geliyor. Şurası olabilir. O saplantı, onu biraz meşgul edelim şöyle. Ama ilerlemiş bayağı bir. Chase'lesek mi seni ya? Nereye gittin lan? Aşağıda mısın? Evet, aşağıdasın.
Oynadığın en garip killer ne abi diye bir soru geldi.
En garip killer. Garibi tanımlamamız lazım önce.
Oynanışı değişik olan diye tanımlarım ben. İyi isterim ben herhalde. Benzeri yok.
Aa, abi yok artık. Aa iyi, orada can yapan yok. Şaşırtıcı.
Now you must come with me.
Aleykümselam. Fehmi uyuyor şu an. <clears throat> Yapma. Save the best'im 8 tek yapma. Enayi. Okey, sen huzur içinde yatıyorsun. Gel bakalım. En garip... Vallahi aklıma bir şey gelmedi biliyor musun?
I'll tear your soul apart.
Lan kır. Allah ceza.
Info almak istiyordum uzaktan da başaramadık abi.
Evet.
Burakcan aleykümselam. Peki Berat senin en garip killer'ın?
Twins.
Chat sizin.
İki karakterle birden oynuyorsun. Bence bundan garibi yok.
Özür dilerim. <clears throat> Burak.
Pek de sevmem kendilerini. <laughs> Açmayacak kadar.
Oni mi? Hmm. Ben niye Survivor bulamıyorum peki? Birileri gen yapabilir mi artık? Ha, heal'landı.
Map'te ben de bulamıyorum. Burada çok saklanıyorlar.
Yani.
Saklanmaya müsait değil o kadar aslında ama yine de çok <laughs> saklanıyorlar bu map'te.
Aha gel gel gel. Şu diğer çocuk kovalamak daha mantıklı. Save the Best'yi kaybetmeyelim. 4'e düştük zaten. Bu ne? Yine bug'a girdi karakter.
Hmm. SC basınca düzeliyor muydu?
Hah. Fırlatınca düzeldi ya. Kötü oldu bayağı burası. Nice.
What a
Bu da ölüyor.
suffering. I must be going now.
Saçma sapan yerlere palet gelmiş ya oyunda.
<laughs> Öyle valla.
Dead Zone diye bakıyorum oraya. Baktım palet çıktı.
Orada bir yerdeydi en son ama.
Yani tabii ki tüymüş olması gerektiği gibi. Birazdan Chain Hunt başlayacak. 4 kill istiyorum açıkçası. Biraz açgözlü haydutluk yapacağım. <laughs>
Favori killer perk'ün ne şu an?
Şu an Deadlock ya. Neredeyse her build'de aldığımı görürsün zaten. Asalım. Çok vakit kaybetmeye gerek yok galiba. Sürünüyor. Adamı doğru mu sürünüyor acaba? Bana göre şu an en güçlü iki tane katil perk'ü var. Birincisi Deadlock, diğeri de No Way Out. Bu ikisi aşırı güçlü. <clears throat> Özür dilerim. Ben bunu asamayacağım galiba. Ufak bir troll yaptım. Evet, asabileceğimi sanmıyorum.
Saçamayacağım.
Evet.
What a waste of good suffering.
Otur abi. Neler var neler yok. Sıkılıyorum vallahi ya. Spontane. Siz ne yapıyorsunuz? Siz anlatın. Bakalım. Hatch'i bulan kaçacak şu an. Abi direkt bulması. <laughs> Vallahi duymadım hatch'i. Survivor'da görmedim. Ana binadaydı. İyi de çok yakındım ki. Nasıl duymadım? Garip. GG.